Vegan ya da vejetaryen bir anne adayı olarak sağlıklı bir hamilelik planlamaya çalışıyorsun ve bize bu konuda bir yığın kaynak göndermişsin.
Evet, hepsine baktık.
Hepsini inceledik ve bugün amacımız bu kaynaklardan yola çıkarak sana özel adım adım bir strateji oluşturmak. Yani o kafandaki acaba doğru yapıyorum muyum endişesini, evet planım sağlam, güvenine dönüştürmek istiyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü tüm kaynakların birleştiği ortak bir nokta var, değil mi? Bu kesinlikle mümkün ama tesadüflere bırakılamayacak kadar önemli bir konu.
Aynen öyle. Gönderdiğin materyallerin en güzel yanı da bu zaten. Korkutmak yerine bir yol haritası çiziyorlar.
Evet.
Mesele yapılabilir mi değil, en doğru şekilde nasıl yapılır? Cevap da bilinçli atılacak adımlarda saklı.
O zaman hadi bu işin şifrelerini birlikte çözelim. Nereden başlayalım?
Bence temel besin grupları üzerinden bir strateji kurar gibi ilerleyerek ele alabiliriz.
Harika fikir. O zaman stratejinin temeliyle, yani en büyük yapı taşlarıyla başlayalım. Protein.
Hı hı.
Kaynaklarda hamilelikte protein ihtiyacının arttığı vurgulanıyor. Hatta ideal vücut ağırlığına göre günde kilogram başına 1,1 gram gibi bir rakam telaffuz ediliyor.
Evet, bu rakam önemli.
Açıkçası bu rakamı duyunca insan bir duraksıyor. Sadece bitkilerden bu kadar proteini almak, yani sürekli baklagil mi yiyeceğiz demek oluyor bu. Bu ne kadar gerçekçi?
Bu çok yerinde bir soru ve birçok insanın aklına ilk gelen endişe de bu. Ama aslında cevap sandığından daha kolay ve daha lezzetli.
Öyle mi?
Evet, olay tek bir besine yüklenmekte değil, çeşitlilikte. Vejetaryenler için denklem biraz daha kolay. Yumurta, yoğurt, peynir gibi kaliteli protein kaynakları zaten menülerinde var.
Doğru.
Veganlar içinse bitkisel krallığın kapılarını sonuna kadar açmak gerekiyor.
Nedir o kapıların ardındakiler?
Baklagiller tabii ki başrolde, mercimek, nohut, fasulye. Ama yanlarına mutlaka güçlü yardımcılar almak lazım. Mesela soya ürünleri, tofu ve tempe harika seçenekler. Tam tahıllar genellikle göz ardı edilir ama kinoa ve kara buğday gerçek birer protein deposudur. Ve tabii ki kuru yemişler ve tohumlar, badem, ceviz, kabak çekirdeği, chia tohumu.
Anladım. Yani bunlar salataya, yemeğe, ara öğüne serpiştirilecek küçük ama güçlü dokunuşlar.
Tam olarak öyle.
Yani mesele sadece bir oturuşta dev bir kase nohut yemek değil de gün içinde bu farklı kaynakları bir yapbozun parçaları gibi birleştirmek.
Aynen.
Sabah yulafına kattığın chia tohumu, öğlen yediğin mercimek çorbası ve akşam salatandaki kinoa. Hepsi o günlük hedefe hizmet ediyor.
Tam olarak bu. Çünkü bu çeşitlilik sadece protein miktarını değil, kalitesini de arttırıyor. Farklı bitkilerdeki farklı amino asitleri bir araya getirerek vücudun ve tabii bebeğin ihtiyacı olan tam profili oluşturuyorsun.
Peki ya yetersiz kalırsa? Riski ne?
Yetersiz ve tek yönlü protein alımının kaynaklarda altı çizilen en büyük riski, bebek için düşük doğum ağırlığı veya gelişim geriliği ihtimali.
Bu yüzden çeşitlilik kelimesi burada anahtar.
Protein meselesi anlaşıldı ama gönderdiğin makalelerde neredeyse hepsinde altı kırmızıyla çizilmiş bir bölüm vardı. Demir.
Evet, demir çok kritik.
Sanki bu konuda çok daha özel ve hassas bir durum var. Nedir bu demir meselesini bu kadar kritik yapan?
Çok doğru bir noktaya yakalamışsın. Mesele şu, bitkisel kaynaklardaki demir, yani non-hem demir, hayvansal gıdalardaki demire göre vücut tarafından biraz daha zor emiliyor. Bu biyolojik bir gerçek.
Yani yediğim demir zengini bir ıspanaktaki demirin tamamından faydalanamayabilirim.
Aynen öyle.
Bu biraz sinir bozucu bir durum. Yani yediğim o kadar sağlıklı şeyin boşa gitme ihtimali var. Peki kaynaklar bu işi kolaylaştıran, bu emilimi arttıran pratik bir şifre ya da bir ipucu sunuyor mu?
Hem de nasıl? İşte bu, mutfakta hayatını değiştirecek bir bilgi.
Merak ettim.
İşin sırrı, demir zengini yemeğinin yanına ne koyduğunla ilgili. C vitamini, demir emilimi için adeta bir anahtar görevi görüyor ve kapıyı sonuna kadar açıyor.
Cidden mi?
Evet, örneğin o demir deposu mercimek yemeğinin üzerine bolca limon sıkmak ya da yanında kırmızı biberli domatesli bir salata yemek, o mercimekteki demirin vücut tarafından kullanılma oranını katlayabiliyor.
İnanılmaz. Yani bu sadece bir lezzet tercihi değil, resmen biyokimyasal bir taktik. Bu gerçekten kilit bir bilgi.
Kesinlikle.
Peki, madem bir anahtar var, kilidi paslandıran, bu emilimi sabote eden şeyler de var mıdır?
Olmaz mı? Kaynaklar bu konuda da çok net uyarılar yapıyor. En büyük sabotajcılar yemekle birlikte veya hemen sonrasında tüketilen çay ve kahve.
Aa, evet.
İçlerindeki tanin adlı bileşikler demire bağlanarak emilimini ciddi şekilde engelliyor. Aynı şekilde süt ve süt ürünlerindeki kalsiyum da demir emilimini yavaşlatabilir.
Bir dakika. O zaman Türkiye'deki en yaygın alışkanlıklardan biri yemeğin hemen üzerine keyif çayı içmek aslında demir açısından tam bir sabotaj.
Tam bir sabotaj.
Bu inanılmaz önemli bir detay. Belki de milyonlarca insanı farkında olmadan etkiliyor.
Kesinlikle.
Yani demir zengin bir öğünle çay arasında en az 1-2 saat bırakmak gerekiyor.
Aynen öyle. Bu küçük zamanlama ayarı alacağım verimi inanılmaz derecede değiştirebilir.
Demirdeki bu neyle yediğin önemli kuralı çok ilginç. Vücudumuz ne kadar akıllıca çalışıyor. Peki bu durum kalsiyum gibi diğer kritik mineraller için de geçerli mi?
Hı hı.
Yani kaynaklar bu konuda bir şey söylüyor mu? Kalsiyumun da böyle gizli düşmanları veya yardımcıları var mı?
Harika bir bağlantı kurdun. Evet, var.
Kalsiyumda da konu sadece ne kadar aldığın değil, vücutta ne kadar tutabildiğin.
Anladım.
Vejetaryenler için süt ürünleri iyi bir kaynak olsa da, veganlar için zenginleştirilmiş bitkisel sütler, tofu, tahin, brokoli, kara lahana, kuru incir gibi harika alternatifler mevcut.
Liste epey uzunmuş.
Evet ama kaynaklarda dikkat çeken uyarı şu. Kalsiyum kaybına neden olan gizli düşmanlar var.
Kimmiş bu düşmanlar?
Listenin başında aşırı tuz tüketimi geliyor. Fazla tuz, vücudun idrarla daha fazla kalsiyum atmasına neden oluyor.
Vay canına.
Aynı şekilde yüksek kafein alımı ve gazlı içecekler de benzer bir etki yaratabiliyor. Yani bir yandan kalsiyum deponu doldurmaya çalışırken diğer yandan farkında olmadan depoyu boşaltıyor olabilirsin.
Bu dengeyi gözetmek çok önemli o zaman.
Kesinlikle.
Anlaşıldı. Şimdiye kadar konuştuğumuz her şey doğru gıdaları doğru şekilde bir araya getirerek çözülebilecek meselelerdi. Ama şimdi öyle bir vitamine geliyoruz ki incelediğimiz kaynaklar adeta sadece yemekle olmaz diye bağırıyor. B12.
Evet, B12 çok özel bir durum.
Neden bu kadar istisnai?
Çünkü B12 diğer vitaminlerin aksine bitkiler tarafından üretilmiyor. Doğal olarak sadece hayvansal ürünlerde bulunuyor.
Hı hı.
Vejetaryenler yumurta ve süt ürünlerinden bir miktar alabildikleri için riskleri daha düşük olabilir, ancak veganlar için besin yoluyla doğal B12 alımı neredeyse imkansız.
Bu çok net bir bilgi.
Ve eksikliği hem anne hem de bebek için göze alınamayacak kadar ciddi riskler taşıyor. Sinir sistemi gelişimi ve kan hücrelerinin sağlığı için çok hayati bir vitamin.
Peki ya bu B12 ile güçlendirilmiş bitkisel sütler, kahvaltılık gevrekler, bunlar bir çözüm değil mi? Neden takviye bu kadar ısrarla öne çıkıyor?
Güçlendirilmiş ürünler elbette faydalı bir destek. Ama kaynaklar bunların tek başına güvenilir bir kaynak olmayabileceği konusunda uyarıyor.
Neden?
Çünkü her gün ne kadar tükettiğini ve o üründeki B12'nin ne kadarının emildiğini takip etmek çok zor. Bu nedenle özellikle hamilelik gibi kritik bir dönemde en güvenli ve garantili yolun doktor kontrolünde düzenli bir B12 takviyesi olduğu belirtiliyor.
Anladım.
Hatta günlük 2,6 mikrogram gibi net bir hedef de veriliyor.
Yani kaynaklar bu konuda hiç yoruma yer bırakmıyor. B12 takviyesi bir seçenek değil, vegan bir hamilelik planının olmazsa olmaz bir parçası. Kırmızı çizgi bu anlaşılan.
Kesinlikle bu pazarlığa kapalı bir konu ve hamilelik planlandığı andan itibaren bir sağlık profesyoneliyle konuşulması gereken ilk maddelerden biri.
B12 gibi doğrudan kaynağından almak veya özel dikkat göstermek gereken başka kritik besinler de var mı?
Aklıma hemen omega 3 geliyor.
Evet.
Her yerde bebeğin beyin gelişimi için ceviz, keten tohumu yiyin deniyor. Bu kaynaklarda durum nasıl ele alınmış? Bu gerçekten yeterli mi?
İşte bu en çok yanılgıya düşüren konulardan biri. Evet, ceviz, keten tohumu, chia tohumu ve semizotu harika bitkisel omega 3 kaynakları.
Tamamdır.
Ancak içerdikleri omega 3 türü ALA olarak adlandırılıyor. Bebeğin beyin ve göz gelişiminin asıl ihtiyacı olan türlerse DHA ve EPA.
Bir dakika, yani farklı omega 3 türleri mi var?
Aynen öyle. Ve işin püf noktası da burada. Vücudumuz bitkilerden aldığı ALA'yı ihtiyacı olan DHA ve EPA'yı dönüştürebiliyor ama.
Ama
Bu dönüşümün verimliliği inanılmaz derecede düşük. Yani çok az bir kısmı gerçekten hedefe ulaşıyor.
anladım. Yani ceviz yiyerek vücuda bir ham madde veriyoruz ama vücudun bu ham maddeyi bebeğin beyni için gereken son ürüne çevirme kapasitesi çok sınırlı. Bu sanırım birçok insanın düştüğü bir yanılgı.
Tam olarak bu. İşte bu yüzden kaynaklar bu verimsiz dönüşüm sürecini tamamen atlayıp doğrudan hedefe ulaşan bir çözüm öneriyor. Mikroalg yağ takviyeleri.
Mikroalg yağı.
Evet, yosun yağı da denir. Zaten balıklar da o meşhur omega 3'ü bu algleri yani yosunları yiyerek alıyor.
Aa, çok mantıklı.
Bu takviyelerle aracıyı ortadan kaldırıp doğrudan kaynağa gitmiş oluyorsun. Bu da yine doktorla konuşularak karar verilmesi gereken bir strateji.
Bu çok aydınlatıcı oldu. En karmaşık konuları aştık gibi. Son olarak kaynaklarda mutlaka seviyelerini kontrol ettirin denilen üçlü bir grup daha var. İyot, D vitamini ve folik asit.
Evet, bunlara güvenlik ağı diyebiliriz.
Güvenlik ağı güzel tabir.
İyot, bebeğin tiroid fonksiyonları ve beyin gelişimi için kritik. Bitkisel beslenmede alımı değişken olabildiği için en basit ve etkili çözüm iyotlu tuz kullanmak.
D vitamini de benzer bir durumda sanırım. Ana kaynağımız güneş olduğu için besinlerden almak zor.
Kesinlikle. Bu sadece veganlar için değil, coğrafyamızdaki herkes için geçerli bir durum. Özellikle kış aylarında veya yeterince güneşe çıkılamıyorsa D vitamini seviyelerini kontrol ettirip gerekirse takviye almak çok önemli.
Hı hı.
Folik asit ise zaten hamilelik planlayan her kadına öneriliyor. Bebeğin sinir sistemi gelişimindeki rolü o kadar kritik ki kaynaklar sadece yeşil yapraklı sebzelere veya baklagillere güvenmemek, hamilelik öncesinden başlayarak takviye almanın bir zorunluluk olduğunu vurguluyor.
Tüm bunları dinleyince dürüst olayım, biraz gözüm korktu.
Öyle mi?
Yani protein hedefleri, demir emilim taktikleri, B12 zorunluluğu, omega 3 dönüşümleri. Hamilelik zaten başlı başına bir olayken bu kadar detayı yönetmek bir yüke dönüşebilir. Bu işin altından nasıl kalkılır?
Bu his çok doğal. Ama aslında tüm bu detaylar üç basit ve güçlü ilkeye dayanıyor. Çok yönlü beslen, planlı ol ve bir uzmandan destek al.
Tamamdır.
Bu bir yük değil, bebeğin için kurduğun sağlam bir temel.
Birincisi, yeterli kaloriyi aldığından emin olmalısın. Bitkisel besinler daha hacimli olabilir ama daha az kalorili olabilir. Bu yüzden porsiyonlarına ve öğün sıklığına dikkat etmelisin.
Anladım.
İkincisi, konuştuğumuz bu kritik besinleri, özellikle B12, demir ve iyotu birer görev gibi görüp listenden her gün tik attığına emin olmalısın.
Ve üçüncüsü yani uzman desteği. Neden bu kadar önemli?
Çünkü bir diyetisyen veya doktor bu kaynaklardaki genel bilgileri alıp senin kişisel ihtiyaçlarına, kan değerlerine ve yaşam tarzına özel bir plana dönüştürür.
Kişiye özel bir plan yani.
Aynen. Bitkisel besinlerin vücut tarafından kullanılabilirlik oranı, yani biyoyararlanımı, hayvansal kaynaklardan farklıdır. Bir uzman sana sadece mercimek ye demez. Mercimeğin yanına C vitamini ekle, çayını 2 saat sonra iç, kan değerlerin düştüğü için şu dozda demir takviyesine başlayalım der.
Anladım.
Bu rehberlik süreci endişeli bir deneme yanılmadan güvenli ve huzurlu bir yolculuğa çevirir.
Bu gerçekten harika bir özet ve rahatlatıcı bir bakış açısı oldu. Gönderdiğin kaynaklar hamilelik dönemine dair çok net bir çerçeve çizdi. Sana son bir düşünce bırakmak istiyorum.
Tabii.
Bugün konuştuğumuz bu beslenme bilincini ve planlama alışkanlığını doğumdan sonraki emzirme döneminde ve hatta çocuğunun kendi yeme alışkanlıklarını şekillendireceğin o ilk yıllarda nasıl sürdürülebilir bir yaşam tarzına dönüştürebilirsin? Belki de üzerinde düşünmeye değer bir sonraki adım budur.